Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 21 Ağustos 2025 Perşembe ve Kocaeli'deyiz. Kocaeli yayınlarımız biliyorsunuz açık yayınlar genelde oluyor. Bugün aynı zamanda Ankara'da var. Ankara için Premium Star üyelik gerekiyor diyelim. Ve başlayalım arkadaşlar. Kum pist koşuları hepsi biliyorsunuz. Akşam koşuları. Birinci altının ilk ayağı 9 koşulu programda 17.15'te başlıyor. Handikap 15 dişi 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, zor bir ilk iki ayak var açıkça söylemek gerekirse. 5 numaralı Alkemilla Mert Uyar. 7 numaralı Europower Halit Gökçe. Yani burada tabii Ankara'ya kaymış genelde büyük jokeyler. Hep aprantilere kalmış bugün. Onu da söyleyeyim. 8 numaralı Reyna Efe Korkmaz. 9 numaralı Nikolika, evet, Ahmet Efekan Elmas. Adem Elmas diyesim geliyor hikmetse. 4 numaralı Chiquitita. Chiquitita Uğur Levent. 62 nasıl olmuş bunlar böyle? Enteresan. Evet, 5, 7, 8, 9 ve 4. İkinci koşu Maiden. Yine dişilere ait 3 yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Yani lastiği patlatmak için ideal bir maiden yarış bu. Yani sürpriz olur mu? Eğer Ulu Beden düşerse, yani Ulu Beden burada alternatif banko zaten. Hiç yolları kayıp. Çünkü zannedersem bir saniye son koşusu Kocaeli'deydi. Yani gördüğünüz gibi yani kendini Kocaeli fokuslamış, adapte etmiş bir burada ulu beden görüyoruz. Ulu beden. Performansını da almış yani. Gördüğünüz gibi 156 bin, 78 bin, yine 156 bin. Burada ikincilikler yaptıkça Maiden'da yazıyor. Yani böyle Maiden'da ikincilik çok güzel bir şey. Bir ton para. Bak bu da 390 bin, bu da 156 bin. Yani ikincilik yap, mis gibi devam et. Böyle bu işi ticari olarak ikinciliğe koyan şeyler var yani. Neyse uzatmayalım. Herkesin günahı kendi boynuna. Bir burada alternatif banko. 7 numaralı Kırmızı Perde Mehmet Kaya. Tamam yani bu da şimdi ikilere başlayacak. İzleyin bakın bu. Kırmızı Perde 2-2-2 böyle. 3 numaralı Gece Güzeli Erhan Aktuğ. 2 numaralı Demir Sultan Adem Aslan. 11 numaralı Şenay Hanım Fırat Arslan. Ve 12 numaralı Yetim Abla Ali Yıldız. Bu Yetim Abla da Ulubeden'in ciddi rakibi bu arada, onu da söyleyeyim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bir alternatif banko 7, 3, 2, 11 ve 12.
Alternatif banko kelimesini bizim ekibimiz çıkarttı ilk Türkiye'de. Onu da belirteyim size. Üçüncü koşu 18.30'da satış 2. 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 1 numaralı Great Hopes Hışman Çizik'le ne kadarmış? 940 bin. Banko. Yani bunu zor geçerler bu Fines yavrusu. Evet. My Dragon da fena değil. Dili bağlanıyor bu sefer. O da 940 bin. Bir banko. Evet, dördüncü koşuya geçtik. <clears throat> İkinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 7 numaralı Nezna Komka Ali Yıldız'la. Ali Yıldız Şov izleyeceğiz bugün, onu söyleyeyim. 4 numaralı Tovolayna Nurettin Şen. Bak bu at da iyi koşacak bugün. Belki de kazanacak yani, onu da söyleyeyim. Mutlaka yazalım bunu. 2 numaralı Coming Rain Murat Keçeci ve 1 numaralı Lüpelyan Salih Çelik. Evet. 7-4-2-1. Varsa atınız ilave edebilirsiniz. Bakalım ne olacak burası. Beşinci koşuya geçtik. Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Şimdi burada 4 numaralı Begüm 1 Fırat Arslan'la bizim ilk atımız. Evet. 3 numaralı Alaycı Kuş Görkem Özçelik. 1 numaralı Bol Kader Recep Ketme. 9 numaralı Gül Yonca Salih Çelik. 11 numaralı Kanatlı Kotan Adem Aslan. 13 numaralı Yeryüzü Işman Çizik ve 2 numaralı Ada Life Ali Yıldız. Evet. Bakalım arkadaşlar buradan olacak. Bu zor bir ayak bu. 4, 3, 1, 9, 11, 13 ve 2. 6. koşu handikap 15, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Şimdi burada iki tane safkan var ama bir tanesi banko atabiliriz arkadaşlar. Onu bilemiyorum. 5 numaralı Siyah Pençe Mustafa Çiçek ve 7 numaralı Kök Şubar Mehmet Kaya. Ben burada tabii Siyah Pençe tarafındayım. Sadece Jockey'in burada etkisizliği korkutuyor beni. Bakalım AGF 1 çıkacak mı, çıkmayacak mı? Çıkmasını hiç istemiyorum. Çünkü AGF 1'leri zaten Mustafa Çiçek getiremiyor kolay kolay. Ha, hiç mi getirmiyor? Yok, getiriyor. 40-50 koşuda bir yani.
Yani daha çok böyle AGF 1 olmazsa seviniriz. Ama 5 ve 7 diyoruz buraya. Siyah Pençe ve Kök Şubar. Ha burada İfakat'tan böyle deli bir kuş izi bize de bir numaralı Enes Enfes Tamer'den. Onu da söyleyeyim yani. Onlardan da gelebilir. Enfes Tamer'in burada aslında normal şartlar altında yazılması lazım. Neden yazılmıyor anlayamadım. Var bir şey demek ki. 5 ve 7 diyoruz. 1 ve 9'a da dikkat arkadaşlar. Onun da notunu alın. Yani bir bakın yani buraya alt yazılmak gerekiyorsa burası riskli dediğiniz anda o zaman yazabilirsiniz. Ben böyle birin daha çok yazılma taraftarıyım. Yani burası 3 at geçmekte yarar. Yani 5, 7 ve 1 geçilmesinde yarar var. 7. kuş şartlı 2, 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Burada da bir tane alternatif bankomuz var. İrem Hatun, 2 numara İrem Hatun, Görkem Özçelik'le alternatif banko. 11 numaralı Nur Şule, Fesih Çetinbaş, 4 numaralı Beşir'in oğlu Salih Çelik, 6 numaralı Alkuruş Kızı Murat Keçeci. Alkuruş Kızı da Kuruş Kızı annesi aslında çok iyi bir orijinal. Ama at yok ortada. Ne yapmış bu? Hiçbir şey yok. 39.000, 19.500. Eksi yazıyor. Ama belli olmaz. Belli olmaz. 6 numaralı Alkuruş Kızı yazdık. 5 numaralı Diyarlı Delibaş Adem Aslan. Yani burada yani atlar sıkıntılı atlar arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz herhalde siz de. Kudretli Kanan'ı yazmadık ama ben tutuyorum. Sertliği Kudretli yazmadık. Son koşu kazandı. İrem Hatun Alternatif Banko arkadaşlar, ne derseniz deyin. Burada çalışmalar falan da yok. Evet. 11, 4, 6 ve 5 İrem Hatun'un rakipleri. Gelelim 8. koşuya. Şartlı 3, 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar 5 numaralı Safkan SS Warrior Mehmet Kaya'yla Banko. Buldu bu uygun grubu asla bırakmayacak bu. Böyle yavaş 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 kazanacak arkadaşlar. Burada benim tek korktuğum bir at var. O da 7 numaralı Sıvay. Banknot yavrusu ilk kez koştu. Maiden bir safkan. Yani kapalı kutu. Görkem Özçelik'i de bindirmişler 53 kilo. Tek korkum o. Ha, bu arada El Intocable var 4 numara. O da onda da bir sıkıntı çıkartabilir ama ne olursa olsun Mehmet Kaya burada kazanacaktır bu safkanla. 5 banko. 9. koşu Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada da banko ile kapatıyoruz. Hiç macera aramaya gerek yok. 1 numaralı Yerdeniz Ali Yıldız'a banko. Evet, Yerdeniz'i bir izleyelim. Çok rahat at. İnanılmaz rahat.
Bak, fırtına gibi esecek bu at. Hiç ittirmiyor, hiçbir şey yapmıyor. At kendi uçuyor yani. Neyse, hayırlısı bakalım. Yerdenizi de burada banko atıyoruz arkadaşlar. Evet, Ankara ile ilgili videomuzun da Premium Star'lar, üyesi, Premium Star üyelerimize ait olduğunu hatırlatalım. Orada da bakıyorum. 3 tane bankomuz var. Evet arkadaşlar. Kocaeli ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. İyi bir perşembe akşamı bizimle olsun. Şans perşembe günü akşamı bizimle olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.